Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, Hazreti İsa Aleyhisselam'la ilgili bir video yapmak istedim. Biliyorsunuz Hazreti İsa Aleyhisselam binlerce yıl öncesinde göğe yükseltildi. Yani çarmıha gerilmedi, öldürülmedi asla ve asla. Allah Teala onu tekrar göndereceği bir güne kadar göğe yükseltti. Ahir zamanda inşallah tekrar yeryüzüne inişi söz konusu arkadaşlar. Yeryüzüne mutlaka inecektir. Nasıl ineceği konusu Allah Teala'nın katında gizlidir. Bunu kimse bilemez. Hazreti İsa Aleyhisselam çok büyük peygamberlerden biriydi arkadaşlar. Ve çok kerametler ve mucizeler zuhur etmişti kendisinden. Daha doğrusu keramet demek pek uygun değil. Mucizeler zuhur ederdi daima. Bunlardan en önemlisi de gökten sofra inmesi. Nakledildiğine göre bir gün İsa Aleyhisselam kıra çıktı dolaşmaya, dağlara, ovalara. Onunla beraber beş binden fazla halk da çıktı. Bir yerde beraberce oturdular. Yiyecekleri yoktu. Acıktılar. Havariler içlerinden bir arkadaşına git İsa Aleyhisselam'a de ki dua etsin ve bize gökten sofra insin dediler. Arkadaşlarından Şemun'u İsa Aleyhisselam'ın yanına gönderdiler. Şemun geldi ve arkadaşlarının sofra istediklerini bildirdi. İsa Aleyhisselam, ey Rabbim, bize gökten sofra indir. Bugün bizim evvelimiz ve soframız için bayram olsun dedi. O gün pazar günüydü. O gün onlara bayram oldu. Hak Teala Hazretleri buyurdu ki, kim bu yüce mucizeleri gördükten sonra yine kafir olursa, küfründe devam ederse, ben ona şimdiye kadar hiç kimseye yapmadığım bir azapla azap ederim. Havariler İsa Aleyhisselam'dan sofra isteyince iki rekat namaz kıldılar ve Rabbim bizim üzerimize gökten sofra indir ve bizi şükredenlerden kıl. Onu rahmet kıl, ceza sebebi kılma diye niyazda bulundular. Sonra İsa Aleyhisselam durdu, abdest aldı, namaz kıldı. Ağladı ve Bismillahi hayrur razikin, rızık verenlerin en hayırlısı olan Allah'ın adıyla dedi. Gökten bir şeyin indiğini gördü. İçinde pişmiş balık vardı. Balığın başında tuz, kuyruğunda sirke bulunmaktaydı. Beş de çanak vardı. Birinde zeytin, birinde bal, birinde yağ, birinde peynir ve birinde kuru üzüm vardı. Şemun onu görünce, ey Allah'ın ruhu, bu dünya nimeti mi yoksa ahiret nimeti midir dedi. Hazreti İsa Aleyhisselam da ikisinden de değil, bilakis Allah katındandır. Şimdi yaratıldı. Yemek ve Allah'a şükretmek gerektir ki daha fazla versin dedi. Havariler, ey Allah'ın ruhu, balığın canlanmasını istiyoruz dediler. Hazreti İsa aleyhisselam, ey balık, Allah'ın izniyle diril dedi. Balık hemen diriliverdi. Ondan sonra Hazreti İsa aleyhisselam tekrar dua etti ve balık evvelki pişmiş haline geri döndü. O sofra her gün inerdi. Hatta zenginler bile ondan yemeye başladılar. Ondan sonra sofra tekrar göğe giderdi. Bunlar asi oldular. Hak Teala Hazretleri bunların yüzlerini maymun ve domuz yüzü şekline soktu. Üç gün böyle dolaştılar. üç yüz otuz kişiydiler. Sonra da helak oldular, öldüler. Kabul Ahbar şöyle der. Havariler şöyle dediler. Ey Allah'ın ruhu, bizden sonra bir ümmet daha gelecek mi? Dediler. İsa aleyhisselam, evet, Ahmet yani Muhammed aleyhisselam ümmeti gelecek. Onlar alim, hakim ve Allah'tan korkan kimselerdir. İlim içinde her biri bir ilim peygamberi gibidir. O peygamberin adı çok hamd ettiği için Ahmet'tir. Diğer peygamberler de hamd ederler ama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onlardan fazladır. Ondan dolayı Allahü Teala ona Ahmet adını verdi. Hazreti İsa aleyhisselamın göğe kaldırılması. Allahü Teala şöyle buyurur. Yahudiler gizli hileye saptılar. İsa'yı ansızın öldürmeye adam tayin ettiler. Allah Teala da onların o hilekarlıklarına öldürmek isteyeni İsa'ya benzetmek, kendilerine onu öldürtmek, İsa'yı yukarıya kaldırmak suretiyle mukabele etti. Allah Teala bütün hileleri hakkıyla bilendir. Yahudiler hile hazırladılar ve Hazreti İsa'nın ölüleri diriltmesi ve yaptığı diğer şeylerin hepsi sihirdir. Kendi de sihirbazdır dediler. Hazreti İsa bunların bu sözlerini işitti, çok üzüldü ve Allah'ım sen bilirsin dedi ve onlara lanet okudu. Bunları maymun ve domuz yap diye niyazda bulundu. Yahudiler Hazreti İsa'nın bu sözünü krallarına şikayet ettiler. Kral korktu ve onu öldürmek istedi. Sonra Yahudiler bir yere toplandılar. Hazreti İsa'nın üzerine yürüdüler. Hazreti İsa Kudüs'teydi. Bunları görünce kaçıp bir eve girdi. Derhal Cebrail aleyhisselam Allah'ın izniyle Hazreti İsa'nın yanına geldi. Nitekim Allah kitabında şöyle buyurur. Ve onu yani Ruhul Kuds Cebrail ile destekledik. Cebrail aleyhisselam Hazreti İsa'yı aldı ve ikinci kat göğe çıkardı. Yahudilerden biri Hazreti İsa'nın ardından o eve girdi. Adı Yehuda idi. Bazılarına göre ise bu şahıs Taytus'tur. Hak Teala Hazretleri o şahsı İsa'ya benzetti. Hazreti İsa'yı evde bulamadı, dışarı çıktı. Dışarıda olan arkadaşları gördüler. Hazreti İsa sanıp onu öldürdüler ve ağaca astılar. Sonra da Eşyu'yu arayıp bulamadılar ve Bu şahsın yüzü Hazreti İsa'nın yüzüne benzer. Fakat gövdesi bizim arkadaşımıza benziyor. Eğer bu Hazreti İsa ise bizim arkadaşımız nerede? Şayet arkadaşımızsa Hazreti İsa nerede dediler ve birbirlerine girdiler. Bu mücadelede hayli insan öldü. Müfessirler şöyle nakleder. Yahudiler Yahuda'yı ağaca astıkları zaman Hazreti Meryem ile hanımı ağlıyorlardı. Hazreti İsa geldi, anasına gözüktü ve neden ağlarsın? Hak Teala Hazretleri Yahuda'yı benim suretime koydu. Onlara gösterdi. Ben ölmedim, onu öldürdüler. Ben diriyim dedi. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Halbuki onlar Hazreti İsa'yı öldürmediler. Onu asmadılar da. Fakat öldürülen ve asılan adam kendilerine İsa gibi gösterildi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hazreti İsa Aleyhisselam ölmedi. Kur'an-ı Kerim'de açık bir ayet var. Allah-u Teala onu göğe yükseltti. Göğe yükseltmesinin sebebi de belli bir vakte kadar yükselttiği yerde bulunup zamanı gelince de tekrar yeryüzüne inmesi olacaktır arkadaşlar. Bu çok büyük bir olay. Ahir zamanın en büyük olaylarından biridir. Hazreti Mehdi'nin zuhuru, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nüzulü, Deccal'ın çıkışı, bunların hepsi kıyamet öncesi yaşanacak büyük olaylardandır arkadaşlar. Allah-u Teala bizi o günlerde doğrunun yanında yer alan kullarından eylesin. O zor günlerde sağ tarafı seçenlerden eylesin cümlemizi. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Biliyorsunuz Instagram hesabım, önceki hesabım üç Ağustos'ta çalındı. Geri almaya çalıştık fakat alamadık arkadaşlar. Ben yeni bir hesap açtım. Yeni hesabımız da hızlı bir şekilde yükseliyor. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var arkadaşlar. Hepinizi yeni açtığım Instagram'a da bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.